Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet nokta net'in katkılarıyla.
Evet arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz <laughs> aslında aslında bugün o gün. Aslında bugün o gün. Bugün hangi gün hadi bilin. Neyse, bugünkü konumuz ee, cross ile enduro arasındaki fark. Mesela yani. Arkadaşlar, cross motorlar asfaltta kullanılmaz. Plakasız olurlar. İki zamanlı veya dört zamanlı olmakla birlikte çok yüksek hızlara çıkmayıp tamamen arazi için altı vites olmalarına mütakip şak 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 hızlı şekilde vites atabildiğiniz, yani vites aralıkları kısa, tamamen tork için yapılmış olan, arka dişlileri bir tepsi büyüklüğünde olan motorlardır. Lütfen, cross budur. Onun dışında enduro dediğimiz motorlar G S gibi, ee, Afrika Twin gibi motorlara enduro denir arkadaşlar. Sayın arkadaşlar, ne kadar nezih İstanbul beyefendisi moduyla bu arkadaşlar nasıl geliyor böyle ya? Oley! Neyse. Ee, <laughs> buraları koyma Ahmet abi. Neyse. Ee, bir de dual sport dediklerimiz var. Size bunların hepsinin ayrımını bugün yapacağım. Dual sportta yarı arazi olup yarı cross diyebileceğimiz, yani dual çift sport. Hani abi iki sporu da yaparım, ikisinden de biraz yaparım kafasında olan motorlardır. Örnek vermek gerekirse Mondial Xtreme Max iki yüz, <laughs> şu an, şu an altımızdaki motor. Mondial Xtreme Enduro iki yüz elli ki o motor çok güzeldir. Süper moto kısmında ona değineceğim. Ve C R F gibi, Honda C R F L gibi. Mesela o da bir dual sport motosiklettir. Hem asfaltta giderim hem arazide giderim. Bir lastik değiştirmeme bakar diyen motosikletlerde dual sporttur. Peki. Gel içime gir gel. Peki. Ee, süper moto nedir? Hemen anlatıyorum. Hemen çok seri seri. Ya bu kadar hızlı bilgileri hiçbir yerde bulamazsın. O yüzden şuradan abone olup şuradan like atıp e, kanalıma destek olabilirsiniz. Kanalıma destek. Kanalıma destek olun ki ben de video çekmeye devam edebileyim. Benzin otuz lira arkadaşlar, yani lütfen. Yani burada abi yani saçma sapan insanları ünlü neyse. <laughs> Sallamayacağım kimseye. Teker mi yapalım illa yani? Neyse. Ondan sonra e, süpermoto nedir? Süpermoto hmm, cross motosikletlerinin dişlileri ve süspansiyonlarıyla oynanarak süpermotoya çevrilebilir veya fabrika çıkışlı süpermoto olan motosikletler de var. Mesela ee, Evet. K T M altı doksan. Bunlardan bir tanesi. Meşhur L C dört bloğuyla muazzamdır yani. Mesela şu an bunun asfaltları biraz gıcır gıcır olduğu için, yani şey, lastikleri çok güven vermediği için. Allah'ım şu manzaraya bir bak. Manzaraya bak, manzaraya bak. Manzarayı görüyor musun? Görüyorsun. Şu manzaraya bak, manzaraya. Ya bakayım. Abi ne güzel bir manzara. Mükemmel, mükemmel. Biraz daha, biraz manzarayı izleyelim. Ulan mikrofonun kablosu elimizde. Biraz manzarayı izleyelim. Keyfimize bakalım manzarayı izleyip. Bence motorda biraz sürmeyelim. Şöyle iyice görüyor musunuz? Neyse. Evet, şimdi bakalım nasıl duruyor. Açımız güzel. Şöyle biraz daha kafanızı aşağı indireyim mi sizin? İndirdim. Nasıl oldu? Evet, böyle oldu. Neyse, neyse. Ee, süper moto nasıl yapılır? Anlatayım. Süper moto şöyle yapılır. Aldım abi cross motoruna. Aa, gittim abi tel, şey, tel jant dizdirdim abi. on altı on altı ki millet on altı on altı yapmıyor genelde. Pardon, on yedi on yedi miydi ya? Yani on yedi on yedi. on yedi on yedi yaptırdım. on altı on altı mıydı ya? Neyse. on altı on altı ve on yedi on yedi yaptırdım abi. Biniyorum abi. Abi motorum süper motor oldu abi. Öyle bir şey yok arkadaşlar ya. Öyle bir dünya yok yani. Hani onu unutun. Bir kere süspansiyon sistemi çok farklı süper motoda. Süper motoların daha sert olması lazım. Yani viraja giriyorsun böyle kıyık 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 diye kayacak motor. O kayarken eğer süspansiyon yumuşak olursa böyle dalgalana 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 virajın dışına çıkacaksın. Viraj falan dönemezsin onunla. O yüzden yapacağınız motorda ayarlanabilir süspansiyon olmasına dikkat edin. Yoksa süspansiyonunu almanız lazım. Dişleriyle oynamanız lazım. Frenlerini geliştirmeniz lazım. Öyle jant taktım oldu süper motor. Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Yani geçeceksiniz onu. Onu bir söyleyeyim size ilk önce. Yargı dağıttım. Nasıl sinirlendim ama. Ee, önünü sallayan benimki süper moto diye. Bırakın ya o işleri. O işleri bırakın yani. Bunun için en uygun motosiklet önerisini verecek olursam tabii ki veriyorum. Hemen veriyorum. Bakın takipçilerim, bilenler yorumlara yazsın. Bu ne lan? Pislik, su, kaka, eh, bok. Evet. Eğer ki yazacak, yani örnek verecek olursak bunun için en iyi motor tabii ki de Mondial Xtreme Enduro iki yüz ellidir. Neden? Neden? Geldi benzin, benzin mağduru kardeşim geldi. Abi ne güzel fotoğraf çıkar burada ama.
Oğlum Nevada bekliyorum.
<laughs> Nevada'yı ben de bekliyordum.
Şöyle ben motordan atlayayım. Evet, süpermoto olarak Mondial Xtreme Enduro iki yüz elli. Neden arkadaşlar? Çünkü o motorun fabrika çıkışı aynı zamanda e, süpermoto modeli de var. Süspansiyonlar ayarlanabilir olduğu için o şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar size hap bir bilgi veriyorum. Bu bilgiyi de kolay kolay bulamazsınız. Tecrübeyle sabit. Bakın şu görmüş olduğunuz etiketi, bu alüminyum folyo gibi olan şeyi çıkarın motordan. Bunun yüzünden benzini vakumlayamıyor motor. Bu yüzden motor çalışmıyor. Hani e, basınç, fizik bilen insanlar bunu bilir. Eğer üst tarafta hava alacak bir yer yoksa bu benzini aşağıya doğru çekemez, vakum yapamaz. Bunu lütfen çıkarın. Yani yoksa bir bakarsınız motorunuz çalışmıyor olur. Motor çalışmadığında da e, dersiniz neden benim motorum çalışmıyor? Bakın şöyle anlatayım size hatta. Dersiniz neden motor çalışmıyor? Kardeşimin anahtarlığı da güzelmiş. Dersiniz neden motor çalışmıyor? Şu görmüş olduğunuz şunun kenarlarındaki şu folyo. Görüyor musunuz? Buralar bunun alacağı yeri, hava alacağı yeri vakum yapabilmesi için gerekli bir çıt hava alması lazım yani çıtırından. O hava alması gereken yeri de kapattığı için bu motor benzini vakumlayamıyor. O zaman da motor çalışmıyor. Boğuluyor, saçma sapan tepkiler veriyor. Lütfen bunu çıkarın. Kendinize iyi bakın. Abone olun, akıllı olun. Bu videoları, bu bilgileri bulamazsınız. Hadi bay bay. <laughs> Ne haber kardeşim? Uzun zamandır görüşmüyoruz seninle. Çok uzun zaman oldu. Çok yıl oldu. Gidelim. dört yılı geçti. Gidelim oturalım. Nerede oturalım? Neşve'de oturalım mı? Neşve'de oturalım. Ee, ben de motoru... <laughs> Bu arada Ahmet abinin kanalından bu motorun arazi performansını izleyebilirsiniz. Motor Çamlıyayla'nın tepesine çıktı. Yanlış mı biliyorum? Torosların tepesine çıktı hatta.
üç bin rakımlara çıktı.
Aynen. Peki burada bir kapak fotoğraf almamız yok mu? Şöyle yemyeşil arka gün batımı.
Olabilir.
Mantıklı değil mi? Senin telefonla çekelim mi? Tabii. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olun ama ha.
Tekrardan bir patikaya geldik.
Şu anda suyun gözü buradan görünmüyor. Biraz daha aşağıda kaldı.